Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz ablalarım, abilerim. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Biz çok iyiyiz. Anne gelsene sen de ya.
Geleyim mi ya?
Gel.
Ne yapıyorsun çiçeğim?
Ne yapayım? Ödev yapıyorum. Yarım kalan.
Vallahi aynı şey. Ay babamız duymasın. Ya Almine'nin iştahı yok. Böyle canım ne istiyor diyorum. Yemeklerden ısıtayım dedim. Yok. Bir daha yolda dedim ki canım ne istiyorsa onu alacağım Almine dedim. İstediği şey noodle. Sağlıksız. Normalde yasak Almiş'e noodle. Hani biz yasakladık. Zaten hani aylardır belki öteki tabii en son ne kadar oldu?
Yıllardır.
Öteki evdeyken mi kışın yemişti? Tabii geçen kış yemişti. Ama bugün dedim ki hani canım ne istiyorsa noodle alayım dedim. Al dedim, yiyeceksen ye dedim. Geçen haftadan beri değil de 3 haftadır böyle iştahımız kesildi. 2-3 kilo zayıflamış halmişim.
Onda çok mutluyum ama işte.
Ne?
Zayıfladım.
Saçmalama, zaten kilolu değildin anneciğim. Hastalıktan zayıfladım bebeğim.
36, 36, 36, 36.
<laughs> 33 kiloya düşmüş Almina ya. Ben anlamadım gitti. İştahımız kesildi. Biliyorum, farkındayım hani. Ama alıştık değil mi?
Evet.
Sıkıntı yok değil mi artık? Önceden sıkıntı vardı geçen haftalarda.
Bana gıcık olanlar var hep bazen.
Tamam olsun.
Onlara ben de gıcık.
Olsun öyle deme anneciğim. Seni tanımadıkları için olabilir mi? Ah okula, mahalleye zor alışıyoruz. Yani inanır mısınız öteki evdeyken aşağı ineyim diye can atardı. Burada da aşağı in diyorum, hani kızlar seni çağırıyor böyle zoraki. Hani ben diyorum kapıya ben dinlerim ya da balkondan seni seyrederim diyorum. Yok okulda sıkıntı ama şu anda ay, öğretmenim bizi çok seviyor. Eski öğretmeni de çok özlüyor. O ayrı ama şimdiki yeni öğretmenine çok güzel alıştı. Doğru mu?
Ama eski öğretmenim başkaydı.
Ya tabii ki de hani ama hani şimdi Murat Hoca da çok iyi.
Şimdi Murat...
Birisi bayan birisi erkek.
Şimdi erkek ve kız farklı şimdi.
Ama bence şu anda Murat Hoca, yani ikisi de çok iyi değil mi? Ama şu anda Murat Hoca'nın yanındasın. Doğru değil mi anneciğim? Onu çok seviyorsun. Doğru mu? O da seni çok seviyor.
Ama ikisini de seviyorum.
Tabii ki de ikisini de sev.
<laughs> Sadece Murat Hoca, bütün öğretmenleri severim. Mesela eski okulda.
Eski İngilizce öğretmeni seviyorsun. Şimdiki İngilizce öğretmeni çok iyi bir beyefendi. Doğru değil mi?
Bizim eski öğretmenim kızdı. İngilizce öğretmenim de kızdı. Artık öğretmenim erkek.
İkisi de erkek ama Almine gayet öğretmenlerinden hiçbir sıkıntım yok. Ay çok şükür.
Hani kültür hocamız galiba müdür mü oldu?
Müdür mü olmuş?
Bilmiyorum.
Yok o şey
İlk defa şey giydi. Böyle takım.
vekil verilmiş ona. Hani vekalet verilmiş.
Ha.
Onun şimdilik geçici bir müdürlük.
Ay bizim din hocamız şey neydi? Müdür yardımcısı.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ezan okunuyor. Ben şimdi şu anda ikindi okunuyor. Bugün videoyu geç başlattım. Aşırı bir baş ağrım vardı. Çarşıya indim. Az aşağıda işlerim vardı. Onları hallettim.
İndi mi?
Evet çıktım. Evet anneciğim. Az bir şeyim vardı.
Onu halletmem lazımdı anneciğim. Onu hallettim. Şu elektrik faturası vardı ya anneciğim. Onu ödemeye gittim anneciğim.
Evet.
O yüzden yoksa inmeyecektim vallahi. Mecbur onu ödeyip geldim aşağıya.
Bizim
İşte biz de gün sayıyoruz. Eşimin ne kadar daha süresi var? Şimdi tam bir ay, işte bir ay sonra tam kontrol olacak. Ona göre tekrardan işte şey yapacaklar. Bir de şeye gitti o. Neydi o? İnceleme için gönderiliyor ya buradan sıvı alınıp da. Hep adını unuttum şu anda. Onun için işte haber bekliyoruz. O da 45 gün tamamlanıyor. Ameliyat olalı bir hafta oldu. 3 hafta, 3,5 hafta daha dikkat edecek Allah'ın izniyle. Çalışmayacak. Yapacak bir şey yok. Zaten iş de yok.
zor günler bizi bekliyor.
Bekliyoruz. <laughs> Allah büyüdü. Sen onları düşünme anneciğim.
Ben şunu çalışacağım. Soru bankası.
Değil mi Zor Bankası?
Zor.
Zor.
<laughs> Zor birazcık.
Zor değil mi? Evet evet olsun.
Ama daha dur, 4. sınıfa yeni yeni başlıyoruz.
Olsun anneciğim.
Bugün ünite bitirdik. İkinci üniteye geçtik şeyden, Türkçeden.
Değil mi?
Atatürk'ün hayatı gibi bir şeyler.
Hmm. Ah, okul saçlarını görseniz bugün böyle balık sırtı ördüm sımsıkı. Çok güzeldi.
Birazcık kıvırcık olmuş ama
Evet ama hemen eve gelir gelmez alışkanlık hemen açtı. Ama hadi yemeğe başla artık.
kafamda şöyle.
Hadi başla anneciğim, ne olursun. Anneciğim bak bir şey bitirmiyorsun, şey yapmıyorsun, ye onu, tamam mı? Ondan sonra tekrardan ödevine devam edersin. Ben ne yapacağım?
Ben bugün bütün soruları yapacağım. Yapmaya çalışacağım işte.
Hepsini değil, hepsini yorma kendini.
Hayır, üniteyi bitireceğim bir tane ünite.
Hepsini değil anneciğim.
Ama çok sevdim ya.
Yavaş yavaş ödevlerini bitir. Ödevler neler?
Ödev, bilmiyorum. Telefon.
Atmadı öğretmen ödev bugün. Ben görmedim.
Annem hayır bir şey yapmıştı, bir şey yazıyor.
Atmış mıydı? O zaman atmıştır. Bilmiyorum. Bakmadım anneciğim. Ve biz şöyle geçelim. Ben ne yaptım? Ben ekmeklerimi robottan geçirmedim açıkçası. Normalde geçiririm ya da rendelerdim ama suya koydum ekmekleri. Dün akşam hatırlıyorsunuzdur. Bir kıymam vardı şurada.
Anne, bir şey sorabilir miyim?
Sonra anneciğim.
Ya ben ödevlerimi yaparken, ben yemeğimi yerken birazcık da soru çözebilir miyim şurada?
Tabii ki de ama ilk önce bir yemeğini yeseydin. Ha, o yemek değil de işte anne atıştırmalık gibi bir şey düşün. Şurada kıymam vardı güzel. Şurada şöyle çöpe suyunu dökelim.
Sadece
Poşetini çöpe attım.
şöyle, şöyle.
Burada bir adet soğanım var. Sarımsak kalmamış. Aldım aslında, getirdim. Nereye koydum ki ben şimdi sarımsağımı? Balkondan sarımsağımı getirdim. Şöyle ellerim temiz. Ay, ekmeğim güzelce. Nasıl ekmeğim normalde bazen de robot, bazen de çoğunlukla ben robottan geçiriyorum ya da bayat ekmeği dondurucudan rendeliyorum.
Rendeyle. Çok rahat rendeleniyor. Ama bugün de dedim ki ekmeğimi hiç, bayat ekmeğim vardı, hemen suya attım. Valla kolayımı nasıl geldiyse bugün öyle. Daha blenderda yukarıdan çıkarmadım.
Anne, ben de ne yapıyorum biliyor musun?
Efendim anne. Ne?
Mesela bak şurada çözülenmiştir yazıyor. Onların böyle fosforla çiziyorum altını.
Değil mi?
Bilerek ben öyle yapıyorum.
Valla annemler de akşam gelecekler büyük bir ihtimalle.
Oley be.
Pirinç pilavı yapacağım. Köfte. Belki de bunu şunu fırında yaparım diye düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum tam olarak ama bir kesme şeklini vereyim. Her şeyini halledeyim ondan sonra. Evet, bir adet soğanım var. Kuru soğanım. Rendeleyeceğim kuru soğanımı. Bir de mercimek çorbası yaparım. Sever misin Ermiş? Ay gözüm ya.
Severim. Severim.
Seversin, bayılırsın.
Nasıl ya?
Tam bir mercimek canavarıdır. Doğru mudur?
Evet. Of anne, şuna bakar mısın? Hepsi yanlış.
Olsun anne. Bir adet bir diş sarımsak. İsteğe bağlı bu sarımsak. Bazıları hiç tercih etmiyor sarımsak ama ben arada kullanıyorum sarımsağımı. Maydanozum yoktu. Maydanoz kullanmayacağım.
Neyse ben yemek yiyeyim de.
Evet, şurada köfte baharatı var. Burada karabiber var. Hepsini ekliyorum bir güzel. Burada tuzum var. Böyle. Evet. Yoğurmaya başlarım. Bunda önemli olan yoğurmak. Şöyle yarım saat kadar yoğuracağım. Gerçekten köftenin özleşmesi için yoğurmak ve 2-3 saat dinlendirmek çok önemli. En lezzetli o şekilde köfte olur.
Köfteyle savaş veriyordum. <laughs> Ne yapalım?
Anne sen yoğururken ben de bir şey diyeyim mi?
Söyle bakalım.
Dur bakayım. Ablarım abilerim. Arkadaşlar <laughs> yeni gelenler için abone olup beğenmeyi unutmayın. Bunları böyle sonunda diyorum ama.
Bugün başta mı diyeyim dedi.
Evet. Yeni gelenler için ama.
Kaçırmayayım dedi. Hadi şu şeyini ye. Hadi bitir onu. Lütfen.
Türkçe, matematik, fen, sosyal yapacağım. Bir de İngilizce. Ne oldu?
Boynum boynum. Bugün biraz boynumu fazla zorladım sanırım. Evet, yoğurma işlemlerimiz devam ediyor. Ay. <laughs> Ne yapalım? Koşuşturmaca dünyasındayız. Ermiş'i aldım geldim. Ermiş de okula uzak. Yol yürüyor yürüyor yürü bitmiyor. Sabahları götür götür bitmiyor.
Bir de sırtımda çok ağır bir şey var değil mi?
<laughs>
Bir çantam var.
Evet. Çok ağır. Çanta da çok ağır ya. Of, ben taşıyorum. Ermiş'e de taşıtırıyorum. Gerçekten ağır. Çünkü dolapları yok ne yazık ki. Sınıflarının mecburen götürüp getirmek zorundalar.
Eskiden dolaplar olsaydı bizim eski sınıfta vardı. Olan dersleri öğretmen bize söylüyordu.
Evet.
Sadece aldığımız
Ders olan kitapları sadece götürüp getiriyordunuz.
yani evet.
Başka hiçbir şey götürüp getirmiyorlardı.
Evet, onlar da dolabımızda duruyordu.
Her şey dolaplarında duruyordu ama ne yazık ki burada dolaplar olmadığı için bu okulda. Olsun, son senemiz. İdare ederiz. Bir de bunun kışı da var.
Kar da var.
Karı da var.
Yağmur da var. Çamur da var.
Yağmuru da var. <laughs> Olsun olsun olsun, biz eğlene eğlene gidip gidip geliriz. Islanıp ıslanıp geliriz. Deriz yağmur.
Ama ben bugün şunu yapacağım anne.
Heh.
Su birikintisinde zıplamak istiyorum. Okul çıkışı.
Başım döndü bir anda ya.
Neden?
Oh, bilmiyorum gerçekten de yok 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 yok.
Yardım edeyim mi?
Sanki tansiyonum böyle düşüyormuş gibi bir şeyler oluyor. Anlamadım gitti vallahi.
Ya ben çok böyle koşturmacalı hayatı seviyorum. Seviyorum derken her şey olacak, bitecek, yapacağım, edeceğim. Hani aynı güne yetiştireceğim, edeceğim. Telaşlı müdürüyüm ben. Yani gerçekten telaşlıyımdır hani her konuda.
Telaşlı ama daha akşam yemeğine var.
Yok akşam yemeği için, her şey için. Gerçekten de öyleyimdir. Her şeyi böyle telaşlı yaparım vesaire. Hani hızlı hızlı yetişsin, yetiştiririm. Ama işte kendime yapıyorum ama. Gerçekten de kendime yapıyorum ama bunu.
Olan sana oluyor yani.
Bırak yetiştirme.
Ve de bir yapamıyorsun işte ama.
İşte. Herkes öyle. Hani bırak yani yetiştirme. Yettiği kadar, olduğu kadar. Ama öyle olmuyor işte ne yazık ki. Hayat öyle değil. Şöyle köftelerimi şekillendireceğim. Ama fazla yoğurmadım bu sefer. Ama yapışmaz. Yani özleştirdim yani güzelce. Aslında bir 15-20 dakika daha isterdi ama gerçekten de şu anda öyle bir halim yok ne yazık ki.
Suyunu da içiyor.
Al anneciğim işte. Bitirdin mi anneciğim?
Yarın bana ızgara böreği yap.
Tamam.
Yani kalem.
Tamamdır.
Kalem böreği yapmayı unutma.
Tamam.
Yarın okuldan geldiğimde de onu yerim.
Tamam. Ama yiyeceksin anne. Yapıyorum yapıyorum hiçbir şey yemiyorsun.
İşte. Ama belki yememe çok da söz veremem işte.
Yok canım yersin yersin. O kızım öteki okulda beslenme koyuyordum. Bir de öğlen gelip karnını doyuruyordum. Hatırlıyorsun değil mi?
Hı.
Şimdi ise hiçbir şey yok.
Bu okul ama uzak işte.
Bu okul çok uzak. Annem bir daha gelsem ben artık ne yaparım ben bilmiyorum.
Bir de 2 saat sonra yine geliyorsun.
<laughs>
Eskiden annemler bana şöyle yalan söylüyormuş. Yok bir saat kalmış.
Neye?
Böyle tatili ya.
O birinci sınıftayken yapıyorduk ama ağlıyorsun diye. Ama şimdi artık her şeyi biliyorsun. Geçen sene de biliyordun her şeyi. Doğru değil mi? Her şeyin farkındasın. Birinci sınıfta
Bir çarp çarp duruyor benden.
ne?
Çarp çarp duruyor benden.
Sen yemeğini ye. Yemeğini yemeden çıkma.
Evet, köftemizi de yapıyorum böyle. Canlar, ben sanırım bunu fırına atarım. Patatesleri, köfteleri, her şeyi kızartırım, biberleri. Fırına salçalı suyu sürerim diye düşünüyorum açıkçası. Böyle soslarım. Bir de yanında da pirinç pilavı yaparım. Anneciğim yavaş. Bir de mercimek çorbası. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin diyorum. Bugünümüze şükür, hamdolsun. Hoşçakalın canlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben devam ediyorum işimi gücümü yapmaya. Anneciğim videomu kapatır mısın bebeğim?
Tamam.
Aferin benim kızıma.
Geliyorum. Geliyorum.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Abone olup beğenmeyi unutmayın.